Esselamu Aleyküm sevgili gençler. Hadis ya da ayet ezberleyelim mi? Şu sesi duymaktayım sanki. Olamaz, benim ezberim zayıf. Ya da ezber mi deyip gözü bir o tarafa bir o tarafa dönen kişileri görmekteyim. Ancak şöyle diyelim biz. Zor gibi görünse de ben ezberlerim. Yapacağımız bir takım şeyler var. Gözler konuşacak. Bir, hadis ya da ayet neyse bunu ilgili videodan beş kere dinlerim. Beş kere dinlerim. Bu neyi sağlayacak? Yanlış okumamamızı sağlayacak, ağzımızın alışmasını, gözümüzün alışmasını sağlayacak. İkinci yapacağımız şey, en fazla üç ya da dört kelime olacak şekilde bölerim. İşte burada olduğu gibi bakın, bu ezberleyeceğimiz hadis metni. Dört parçaya böldüm ben bunu. Gördüğünüz gibi ya üç ya da dört kelime olacak şekilde. Fazla değil. Evet, işleme başlıyoruz. Şimdi ilk böldüğüm kısmı beş kere bakarak okuyacağım. Es-sa'i alel ermeleti vel miskini. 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 Okudum. Peki sırada ne var? Şimdi beş kere okuduysam aklımda muhakkak bir şeyler kalmış olmalı. Gözden de anlaşılacağı gibi karşıya bakacağım. Karşıya bakarak beş kere okuyacağım. Bakalım aklımda kalmış mı? Merak etmeyin, karıştırmam. Baktım olmuyor, bir defa daha okurum ya da beş kere daha okurum. Bakalım olmuş mu? Es-sa'i alel ermeleti vel miskini. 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 Olmuş gibi gözüküyor. Diyeceksiniz ki tabi size kolay, siz ezbere biliyorsunuz diye. Merak etmeyin, siz de denerseniz siz de ezberlersiniz. Çok kolay. Sadece kendinize güvenin yeter.
Evet, birinci parçayı bu şekilde ezberledim. Çünkü beş kere bakarak okudum, beş kere de karşı tarafa bakarak, kelimeye, cümleye bakmayarak beş kere tekrarladım, aklımda muhakkak kaldı. Şimdi aynı işlemi ikinci parçaya yapıyorum. Gözümü kırpmadan beş kez okuyorum. Kel mücahidi fi sebilillahi. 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 Sırada ne var? Karşı tarafa bakarak tek nefeste beş defa okuyacağım. Kel mücahidi fi sebilillahi, kel mücahidi fi sebilillahi, kel mücahidi fi sebilillahi, kel mücahidi fi sebilillahi, kel mücahidi fi sebilillahi. Gözümü kırpsam da olur bunda, merak etmeyin. Bakarak olduğunda gözümü kırpmamam lazım. Niye? Fotokopi çekeceğim çünkü. Karşı tarafa baktığımda ise gözümü kırpsam da olur. Neden? Çünkü artık ezberledim. Pekiştirmek için beş kere okuyorum. Evet. Sırada parça birleştirme var. Bu çok zevkli. Çünkü iki parçayı o uygulamalarla ezberledim ben. Şimdi ikisi ayrı renkte. Bunları tek renge çevirme zamanı. Ama tek nefeste okumam lazım ikisini birden. Es-sa'i alel ermeleti vel miskini kel mücahidi fi sebilillahi. Es-sa'i alel ermeleti vel miskini kel mücahidi fi sebilillahi. Ben iki kere okuyup zamanınızı almamak için bu şekilde yapılacağını göstermek istiyorum. Evet, beş kere tek nefeste bakarak okuyoruz. Ne yapıyoruz? Fotokopi çekiyoruz. Fotokopimizi çektik, artık aklımızdan okuma zamanı. Bu daha da zevkli. Çünkü e, bakarak okuduğumuzda aklımızda muhakkak kalıyor ve gözümüzü kırpsak da olur, sıkıntı değil. İstersek kapatsak da olur ama yeter ki okuyacağımız metne bakmayalım. Evet, kelimeler bir bir dökülmeye başladı. Es-sa'i alel ermeleti vel miskini kel mücahidi fi sebilillahi şeklinde. Bunu da beş kere tekrar ediyorum. Beş kere tekrar ettikten sonra birleşmiş olur. Hiç merak etmeyin. Gitti mi hadisin yarısı? Bitirdik mi? Ezberledik. Şimdi aynı işlemi bu şekilde bakarak Diğer iki parçaya uygulayacağım. Bakın üst satırdaki yeşile döndü. Diğerleri hala renkli. Onları da yeşile döndüreceğiz. Aynı işlemleri bu parçalara da uygulayıp sonra ne yapacağız? Tek nefeste okuma işini ihmal etmeyeceğiz. Bir, bakarak tek nefeste okuyacağız gözümüzü kırpmadan. İki, karşı tarafa bakarak beş kere okuyacağız. Evet. Gördüğünüz gibi dökülmeye başladı. Ne dökülüyor? Kelimeler zihnimizden ağzımıza dökülmeye başlıyor. Hala farklı renklerde ama birleştirme yapacağız birazdan. Evet, şimdi. Şimdi en son zevkli işlemi yapacağız. Bütün hepsini aynı renge çevireceğiz. Tabii. Zor gibi görünüyor ama aslında biz bunların hepsini ezberledik. Birleştirme yapacağız, bu kadar. Evet, ne yapıyoruz? Göz işaretlerinden anlıyoruz artık. Böyle oldu mu bilin ki metnin hepsini okuyacağız. Gözümüzü kırpmadan tek nefeste. Bakalım kimin nefesi daha kuvvetli? İki satırlık hadisi tek nefeste okuyabilecek kimse var mıdır? Ben deneyeceğim şahsen. Es-sa'i alel ermeleti vel miskini kel mücahidi fi sebilillahi ve kel kaimillezî la yefturu ve kes-saimi la yuftiri. Oldu. Bunu beş kere okuyorum. İlk ikisinde olmama ihtimali var. Ama son üç tekrarınızda merak etmeyin, tek nefeste okuyabileceksiniz. Benim gibi yavaş da okumayabilirsiniz ama yani nefesinize göre ayarlayabilirsiniz. Ama böyle okursanız çok daha güzel aklınızda kalır. Aynı şekilde gözlerimi karşıya dikiyorum, hadise bakmadan tekrar beş kere tek nefeste okuyorum. Tek nefeste olmasının e, önemi neydi? Tek nefeste olması bütün olarak ezberlememizi sağlar. Tabi bu e, mesela Kur'an ezberlediğimiz zaman herhalde sayfanın tamamını tek nefeste okuyun demeyeceğiz. Yetebildiği yere kadar tek nefeste okumayı tavsiye ediyoruz. Yoksa zaten olmaz, sayfanın mümkün değil tek nefeste okunması. Evet. Es-sa'i alel ermeleti vel miskini kel mücahidi fi sebilillahi ve kel kaimillezî la yefturu ve kes-saimi la yuftiri dedim. Bunu da beş kere karşıya bakarak okuduk mu artık tek nefes, tek ses. Hepsi tek renk oldu ve şimdi artık hocaya okuma zamanı.
Es-sa'i alel ermeleti vel miskini kel mücahidi fi sebilillahi ve kel kaimillezî la yefturu ve kes-saimi la yuftiri. Burada dört nefeste de okuyabilirsiniz. Nasıl olsa hocaya veriyorsunuz ezberinizi. Artık mutlu son. Peki şimdi hangi yolları yaptığımızı, takip ettiğimizi hatırlayalım mı? Evet. Hadi hatırlayalım. Bir, hadis ya da ayeti yanlış çıkmayıncaya kadar dinlemek. Önce dinliyoruz, kulağımız alışıyor. İki, hadis ya da ayeti üç dört kelime olacak şekilde parçalara bölmek. Üç, parçayı gözünü kırpmadan beş kez tek nefeste okumak. Dört, gözünü kırpsan da olur, beş kez karşıya bakarak ezbere okumak. Sonra da parçaları aynı işlemle birleştirmek. Evet, tebrik ederiz. Emin olun beş dakika sürmeyecektir. Eğer seri bir şekilde yapacak olursanız bir Arapça metni, hadisi, ayeti beş defa beş dakikada halletmiş olacaksınız. Şimdiden tebrik ederim, başarılar dilerim. Hoşça kalın.